Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'ya getirildiği zaman e, orada ilk geldiği zaman önce e, karakolun misafiri olarak kalır. Karakolda kalır yani. Karakolda kaldığı süre içerisinde e, yanında kimse yoktur. Yani tamamen e, izole olmuş bir durumdadır.
İzole olmuş bir hayat.
Bu durumda yazdığı mektuplardan bir tanesi enteresandır. E, talebesi Hüsrev'e bir mektup yazıyor. E, Isparta'da malum, e, Barla'da iken, Isparta'da iken hizmetlerini gören e, talebesi Hüsrev Altınbaşak'a bir mektup yazıyor. Diyor ki e, buradaki e, hizmetlerimi görecek kimse yok. Yalnızım. Anlamı böyle, anlamca söylüyorum. E, sizin Isparta'dan birisinin yanıma gelmesi çok iyi olacağını söylüyor. E, hatta Hüsrev'in kendisinin gelmesinin daha uygun olacağını, hatta para bulamazlarsa buradaki efendim telifattan elde ettiği paralarla ona para gönderebileceğini, e, gerekirse oralardan borç bulup gelmesi gerektiğini söyleyecektir. Yani bir yol parasının bile o günde önemli bir konu olduğu buradan da anlaşılıyor. Yani ellerindeki talebelerinin olsun, Bediüzzaman Hazretleri'nin kendisinin olsun, bir yol parası bile ciddi bir konu olarak burada görüşülüyor. Ama sonucu neden öyle olmuştur tam bilememekle birlikte Isparta'daki talebelerinin Kastamonu'ya geldiğine şahit olamıyoruz. Gelmiyorlar yani. Bundan dolayı Bediüzzaman o süre içerisinde gerçekten bir yalnızlık süreci var.